Hayranlarının merakla beklediği Kurtlar Vadisi Kaos için hazırlıklar sürüyor. Ekranların en çok izlenen yapımlarından olan diziyle ilgili detaylar yavaş yavaş ortaya çıkarken bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Kurtlar Vadisi Kaos adıyla yeniden ekranlara dönmeye hazırlanan ve bir döneme damgasını vuran Kurtlar Vadisi dizisinde İskender Büyük karakterini oynayan Musa Uzunlar yeni projeye imza attı. Poyraz Karayel, Bir Annenin Günahı gibi projelerde yer alan Musa Uzunlar ekranlara geri dönüyor. Sevilen oyuncu B K M imzalı, Aşkın Kıyameti, dizisinde rol alacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Pınar Deniz, Boran Kuzum ve Yiğit Kirazcı'nın oynayacağı filmin kadrosuna Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin İskender Büyüğü Musa Uzunlar dahil oldu. Uzun süredir çok sayıda projeden teklif alan usta aktör, sonunda B K M imzalı, Aşkın Kıyamet'inde oynamayı kabul etti.